Sevgili 10. sınıf kardeşlerim, selamlar, merhabalar. Keyifler yerinde mi? İnşallah yerindedir. Nasıl gidiyor sevgili kardeşlerim? Seninle birlikte bir üniteyi daha bitirdik. Asit ve bazlar bitiyor sevgili kardeşim. Şimdiki iki dersimiz yani 25. ve 26. dersler soru çözümü olacak. Soruları pratik olması açısından 3-4-5 All Star'dan aldım sevgili kardeşim. TYT kısmından, soru bankasından seçtiğim sorular var. Tam 23 tane. Bu 23 tane soruyu videoyu çok uzun olmasın diye ikiye bölüp seninle paylaşacağım. Asit ve bazlar. Yani burada yaklaşık 12. soruya kadar falan bu videoda çözeceğiz. Geri kalan kısmını da diğer videoda çözeceğiz. Tamam mı? O yüzden vakit kaybetmeyelim. Bak, takipte kalıyorsun. Bundan sonra iki derste zaten diğer üniteyi bitireceğiz. Hiç merak etme. Onu da bu hafta içinde atarım sevgili kardeşim. Ve seneye finish'i veriyoruz. Ondan sonra 10. sınıfla alakalı genel full tekrar videoları atacağım. Sınava yakında bu ikinci dönem konularıyla alakalı sınav videoları tabii ki de inşallah seninle birlikte olacak sevgili kardeşim. Hadi vakit kaybetmeyelim o zaman. Seninle birlikte gel bakalım. Ne yapalım? Soru çözümümüze başlayalım. Geldik, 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 geldik diyelim arkadaşlar. Ve ne yaptık? Burada 3-4-5 All Star'dan hazırladığımız sorularla şöyle bir bak bakalım Celal Hoca. Bunları ben 3-4-5 All Star kaynaklarından kopyala yapıştır yapmadım. Yine baştan kendim yazdım. Hatta böyle 3-4-5 All Star'daki ressam arkadaşlar daha güzel çizerler. Ben buraya böyle kutucuk kutucuk kendim çizdim. Bunlar benim çizimim, o yüzden bunlar ne alaka hocam, 3-4-5 All Star'da böyle kutucuk kutucuk mu çizmişler falan. Tabii önemli değil. Önemli olan burada bilgidir. Önemli olan burada bilgidir. Bizim için önemli olan kısım odur. Ama şöyle diyebiliriz. Ben burada hani bilgi olduğu için bunu böyle çizdim ama 3-4-5 All Star'da tabii bunları böyle ressam arkadaşlar çiziyor. Daha güzel çizimler olmuş oluyor. Ben de elimden geldiğince nacizane kontrollerimi yaptım, her şeyi yaptım. Yani burada yazarken ben böyle gözümden kaçırmamaya çalıştım. Ama bir şeyleri yine gözden kaçırdıysak ki Celal Hoca yapar öyle arada. Kusura bakma sevgili kardeşim. Hadi gel o zaman vakit kaybetmeyelim. Birinci sorumuzdan başlayalım diyelim. Şimdi asitli bazların genel özellikleriyle alakalı ilk sorumuz. Şimdi asitler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyordu. Asitler neydi? Asiti şöyle bir hatırlayalım mı? Mesela HCl attım suyun içerisine. H artı artı Cl eksi. Yani suyun içerisinde H artı diye iyonlaşıyor ya. İşte H artı iyonu veriyorsa ben buna ne diyordum? Asit diyordum sevgili kardeşim. İşte suyun içine atmam lazım, tamam mı? Suda. Mesela suya atmayınca HCl sıvısı, tabii ki de bu bir asittir. Suya atıldığında H artı verir ama asidik özellik tabii ki de böyle suyun içerisinde %99 çözeltilerde falan çok kuvvetli bir asittir. Ama mesela bu şekilde iyonlaşma olmaz. Yani sıvı halde %100 sadece sıvısı varsa iyonlaşma olmaz. O yüzden de hani suyun içine atıp bakmamız lazım. Bunlar sulu çözeltisinde H artı iyon verenlerdi. Bazlar neydi? Baz olsaydı OH iyonu verenlerdi. Yani mesela sodyum hidroksit burada bizi ilgilendirmiyor bu soru için ama bir dahaki sorularda gelecek. Sodyum artı artı OH eksi şeklinde iyonlaştığında ortama OH veriyorsa da baz diyorduk. Asitlerin tatları ekşiydi. Suda çözündüklerinde H artı iyonu veriyorlardı. Aşındırıcı ve tahriş edici özellikleri vardı. Çok dikkat etmek gerekiyordu. Ele kayganlık hissi verenler. Sabunlar falan bazik karakterli demiştik. Meyveler, sebzeler genellikle asitik karakterli demiştik. O yüzden ele kayganlık hissi verince aklına sabunlar gelsin. Bu bazların özelliklerindendir sevgili kardeşim.
Mavi turnusol kağıdını da kırmızıya çevirmeleri yine asitlerin özelliklerindendir. Kırmızı turnusol kağıdını mavi yapan da bazlar da hatırlarsak. O zaman burada doğru seçeneğim D seçeneği dedim ve diğer soruma geldim. Evet, bu soruyu birazcık şöyle bir ekrana sığdıralım sevgili kardeşim. Şimdi şöyle bak, ekrana sığdım. Diyor ki aşağıda bazı indikatörlerin asitik ya da bazik ortamda aldıkları renkleri vermiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor sevgili kardeşim. Şimdi burada renkleri bana veriyor. Zaten hangi indikatörün hangi rengini verdiğini ezberden bilmeme gerek yok. Sakın ha yani, tamam mı? Ama şunu bileceksin. Mesela turnusol boyası asitte kırmızı, bazda mavi renk alıyor. Bromtimol mavisi asitte sarı, bazda mavi renk alıyor. Metil oranj asitte kırmızı, bazda sarı renk alıyor. Yani bunlara dikkat etmemiz gerekiyor, tamam mı? O zaman bakalım, çamaşır suyuna turnusol boyası eklenirse rengi mavi olur demiş. Şimdi çamaşır suyu temizlik ürünü, sabun, yani bazik karakterde olduğundan dolayı turnusola baktım, bazda ne yapıyor? Mavi yapıyor. Bu ne demiş? Mavi demiş. O zaman doğru demiş. Sirkeye bromtimol mavisi eklenirse çözeltinin rengi sarı olur demiş. Bak sirke neydi? CH3COOH, zayıf asit olduğunu önceki videomuzda söylediğimizi hatırlıyorum. Yani asit olduğundan dolayı bakıyorum bromtimol mavisi asitte ne olmuş? Sarı olmuş. Burada da sarı olur demiş. Doğru demiş. Deterjanlı suya metil oranj eklenirse çözeltinin rengi kırmızı olur diyor. Bak deterjan dediğinden dolayı sabun, temizlik ürünü, bazik karakterli diyebilirim sevgili kardeşim. Bakıyorum metil oranj bazda ne olmuş? Sarı olmuş. Burada kırmızı dediğinden dolayı yanlıştır. O zaman doğru seçeneğim 1 ve 2 D seçeneği olacaktır sevgili kardeşim. Var mı bir sıkıntı? Geldim şimdi 3. soruma. Diyor ki bak XO2 bileşiği suda ahanda bu şekilde çözülmektedir. Buna göre XO2 ile hazırlanan sulu çözeltiler ile ilgili, çözelti ile ilgili İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi bak dikkat et, suya H artı vermiş. Dolayısıyla bu ne olmuş oldu? Asidik özellik göstermiş oldu. Asit. Yani asidiktir diyor, doğru. Asitte H artı iyonu sayısı OH iyonu sayısından fazladır. Dolayısıyla su da iyonlaşıyordu mesela. Suyun da kendi iyonlaşması vardı böyle H artı artı OH eksi şeklinde. Yani suyu böyle HOH gibi düşünün demiştim ben size. Dolayısıyla sudan kaynaklı H artı ve OH vardır. Sen bir de bu maddeyi atınca ortama buradan H artı gelmiş. Dolayısıyla suyun içerisinde H artı iyon derişimi OH iyon derişiminden, yani sayısından fazla olmuş oldu. Bu doğru olmuş oldu. Elektrik akımını iletir mi? Evet, ortamda iyonlar var, asitler ve bazlar suya atıldıklarında iyonlaşır ve elektrik akımını iletir. Doğrudur. Bak bu soruyu tamamen böyle mantık kullanarak çözebiliriz ama ben sana bir hatırlatma yapmak istiyordum. Bak ametallerin oksijeni ametal sayısından fazlaysa ki bunlar neydi? Hacı Sinop. Hacı Sinop, flor klorun burnunu ısırdı. Flor klorun burnunu ısırdı. Bunları bileceksin. Bunlar ne yapıyordu? Oksijen sayısı fazlaysa asidik özellik gösteriyordu sevgili kardeşim. Şimdi dolayısıyla bak oksijenli halleri tabii ki de oksijen sayısı fazla olacağız diyor ya. Bak oksijen sayısı fazla demek ki bu bir ametal. Mesela ne gibi olabilir bu mesela? Ametal mesela buraya karbon, mesela şuraya karbon gelebilir. Mesela CO2 ben bunu suyun içerisine atmışım. Buradan ne olmuş? H2CO3 oluşmuş. Tamam mı? Karbonik asit.
Bunun soru iyon haline veriyor. Yani 2 tane H artı artı CO3 2 eksi şeklinde iyonlaştırıp vermiş. Bu da doğrudur, bu da doğrudur. İkisi de aynı şeydir. H2CO3 oluşur ama suyun içerisinde H2CO3 böyle bulunur. Tamam mı? Buna dikkat ediyorsun. İşte gel bakalım şimdi bunu hatırlattıysak. Yukarıdaki bileşiklerden hangileri asitik ya da bazik özellik göstermez diyor ya. Bak ametalin oksijeni fazla oldu mu burada yok. Bak burada yok. Ametalin oksijeni fazla oldu mu asitik özellik gösteriyordu. Öğretmenim ametal ama burada oksijen yok yani. Bu nötr. Tamam mı? Bu göstermez. Şu suyu OH veriyor zaten baz. Tamam mı? Bak bu suyu H artı veriyor sülfürik asit. Yani iki tane H artı artı SO4 2 eksi şeklinde iyonlaşıyor. Dolayısıyla bu da asit olmuş oldu. Tamam mı? Öğretmenim OH veriyor. Ben ne dedim? Şurada karbon CH3 olduğu zaman bu alkoldür. Alkoldür. Yani asit ya da baz değildir. Nötrdür diyeceğim bunları, tamam mı? 2 ve 3 nötr oluyor. Doğru seçeneğim D seçeneği demiş oldum sevgili kardeşim. Bak unutma. CH3, COOH da bunları ben derste çok detaylı anlattım. Bu da bir asittir. Sondaki OH'ı görünce bazla karıştırma. Ya da bu ametallere böyle OH bağlanınca, direkt OH bağlanınca buna da baz deme. Bu alkoldür, asit ya da baz demiyoruz. Ayrı bir sınıf. Asitler, bazlar gibi alkoller işte eterler falan organik sınıflar. 12. sınıfa geldiğinde göreceğin zaten. Hepsini anlatacak Celal Hoca sana. Geldim şimdi buraya. Bak şimdi. Denkleştirilmiş tepkimesindeki X bileşiği ile ilgili. Ne demiş? Yargılarından hangileri yanlıştır demiş. Şimdi bak 3 tane magnezyum, 3 tane magnezyum. Güzel. Şimdi 2 tane azot, azot yok ama başta 2 kat sayısı var. O zaman bir tane azot olacak bunun başında. 2 kere azottan mesela 2 tane azot olmuş olur. Tamam mı? Burada N2 diye yazmayacağım. Çünkü başında 2 var. 2 tane azot zaten oluyor. Şimdi bak 6 tane oksijen var. Şimdi bak burada parantezin içinde 2. Toplam şundan da 3 tane olduğuna göre 6 tane oksijen. Yani bunun içerisinde oksijen yok. Ha bakalım hocam 6 kere 2'den burada 12 tane hidrojen var. H artı. Ama şurada yani hidrojen diyelim. Ama burada hidrojen bak şöyle var. 2 burada. Bunu da 3'le çarptığımızda 6 hidrojeni burada. 6 hidrojen burada. O zaman buraya ne kaldı? 6 hidrojen kalmış oldu. Başta da 2 katsayısı var. O zaman H3 yazacağım. Yani bunun formülü NH3 olacak. N2H4 değil. Bu yanlış. Sulu çözeltisi asidik özellik gösterir diyor. Bak ben sana demiştim ki her gördüğün sakallıya asit demediğin gibi her gördüğün hidrojenliğe de baz demiyorsun. NH3 bir bazdır. Hatta şöyle hatırlatalım. NH3 suyu gördü mü? H2O'yu gördü mü? Ne yapar? Sudan bir tane hidrojen alır. NH4 artı iyonunu yani amonyum iyonunu oluşturur ve suyun OH'ı da ortama verilir. Suya OH verdiğinden dolayı bir bazdır demiştik. Bir tek bunu bilecektik. Geri kalan metaller OH bağlandığında bazik özellik gösteriyordu zaten. Haliyle asidik özellik gösterir demesi yanlış. Bazik özellik gösterir. Sulu çözeltisi H artı iyonu içermez demek ki. Hocam baz ama bak şöyle demek daha doğru. Sudan da kaynaklı H artılar var. Demin yazdım ya. Ortamda baz olduğundan dolayı burada baz OH oluşuyor ya. İşte OH iyon derişimi H artı iyon derişiminden daha fazla demeliyiz. H artı yok olmaz yani, tamam mı? Yani bunu içermez demek doğru olmaz. Sudan kaynaklı H artılar var. Dolayısıyla 1, 2, 3. Burada hepsi yanlış olmuş oldu. Aha gözden kaçırmayacağız dedik. Burada gözden kaçırmışız. Bunları ben baştan yazıyorum ya.
D seçeneği diyelim 1, 2 ve 3 demiş olduk sevgili kardeşim. Doğru seçeneğim D seçeneği. Bunların hepsi yanlıştır. Öyle düşüneceksin, tamam mı? Var mı sıkıntı? Geldim 6. soruma. Nasıl gidiyoruz sevgili gençler? Nasıl gidiyoruz? Güzel gidiyoruz değil mi? Bakayım kasma var mı diye bakayım. Yok herhalde. İnşallah makinemiz bizi üzmeyecek bugün. İnşallah üzmeyecek. Birkaç ayar yaptım, değiştirdim. İnşallah bugün temiz yapacağız yani, tamam mı? Şimdi makineden kaynaklıymış o kasma. Ben şimdi sistemi değiştirdim. Böyle ekran kartının işlemci falan her şey değişti bilgisayarın. Ama şu an hala böyle ekran kasma yapıyor da bilgisayar ısındığından dolayı. Havalar da ısındı ya şimdi birazcık. Ondan dolayıymış. Bu seni ilgilendirmiyor. Sen soruya konsantre olacaksın. Hadi gel bakalım sorumuza bakalım. Diyor ki HNO3 sulu çözeltisine sodyum hidroksit sulu çözeltisi ilave edilmesiyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bak şimdi. Ben buradan HNO3 bir asit. Ne yapıyordum? Buna sodyum hidroksiti ilave ettiğimde bak şöyle oluyordu. Bazın artısı asidin şu komple şunu eksi olarak kabul ediyorduk. Eksi. Çaprazlama yaptım. NaNO3 tuzu oluştu. Artı geriye de buradaki OH'la buradaki H suyu oluşturuyordu. H2O. Su açığa çıkarsa ekstradan nötralleşme diyordum. Nötralleşme. Bir tek tuz oluşursa sadece asit baz tepkimesi. Eğer asitle bazla gerçekleşiyorsa. Yani nötralleşme tepkimesidir demiş, doğrudur. Sodyum nitrat tuzu ve su oluşur. Evet, şu sodyum şu nitrat köküdür. Sodyum nitrat ve su oluşmuş oluyor. Doğrudur. Oluşan tepkimenin net iyon denklemi. Bak şimdi kimyasal tepkimeler kısmına gidiyoruz sevgili kardeşim. Kimyasal tepkimelerde net iyon denklemini suyu oluşturan dedik. Yani bu seyirci iyon olmuş oluyor. Suda kalan. Seyirci. Bu yanlış. Suyu oluşturan ne burada? Şuradaki H artıyla buradaki OH eksi ne yaptı? Suyu oluşturdu. Buradan da ne dedik? Net iyon denklemi budur. Suyu oluşturan tepkimedir. Dolayısıyla bu yanlış olmuş oldu. Benden de doğrular istediği için doğru seçeneğim C seçeneği dedim ve geldim 7. soruma. Bak yukarıdaki tepkimelerden hangilerinin sonucu yalnızca tuz oluşur diyor. Sevgili kardeşim demin anlattık ya. Bak ametaller olunca bunları bir daha bir daha yazıyorum, aklında kalsın. Hacı Sinop, Hacı Sinop. Flor klorun burnunu ısırdı. Flor klorun burnunu ısırdı. Bunlarda oksijen sayısı ametal sayısından fazlaysa asit özellik gösterir. Metaller, bir sürü metal çeşitimiz var ama özellikle 1A'da ve 2A'da en çok bilmen gerekenleri yazıyorum. Lityum, sodyum, potasyum. Burada da magnezyumla neyi bilecektik biz kardeşim? Kalsiyum bilecektik. Bak bunlar artı yüklüdür. Bunlar artı yüklüdür. Bunlar da 2A grubunda artı 2 yüklüdür. Çünkü 2 değerlik elektronu vardır. Verir artı 2 olurlar. Bunların da kendileri ve oksijenli halleri, burada oksijen fazla az fark etmiyor. Metaller alkali özellikteydi. Yani bazik özellikteydi. Ama amfoter metaller hem asitik hem bazikti. Onlar da zengin Pablo caresine beyaz sandık aldı. Bunları biz konu anlatımlarında detaylı anlattık. Eğer onları izlemediysen izle bak. Konu anlatımları bitti. Onun üzerine soru çözümü yapıyoruz. Şimdi bak bu zaten asit. Asit, tamam mı? Bu baz. Ne dedik biz şimdi? Şuradan bir su açığa çıkar. Su açığa çıkar. Geriye kalan sodyum artı bak. Şuradaki 2'yi de tuttum, bunu tepeye attım. 2 eksi. Çaprazlama yaparsam Yani toplam yükü sıfır yapmam için Na2SO4 olması lazım. Yani buradan tuz oluşuyor ama bir de su oluşuyor. Yalnızca diyor bak altını çizmiş. Yalnızca oluşsun diyor. Yalnızca tuz oluşsun diyor. Bu yanlış. Bak ametalin oksijeni fazla. Bu asit. Tepkime olur mu olmaz mı ona bakıyoruz. Bu zaten baz. Şimdi buradan ne olur hocam? Ben bunu nasıl anlayacağım? Bak bir kere şurada potasyum var ya, burada SO3 var. Buradan bir kere potasyum sülfat oluşur. Bak K2SO4 oluşur. Ama unutma şimdi asit baz tepkimelerinde, tamam mı? Şöyle bir durum var. Burada hidrojen de varsa bu hidrojeni de çıkartman lazım. Yani bir de oksijenler var, tamam mı? Dolayısıyla burada denkleştirme yaparsan hiç değişiyor bak. İki tane şundan iki tane falan kullanman lazım, tamam mı? Dolayısıyla buradan bir de su açığa çıkar. Yani hidrojeni çıkartman lazım. Böyle anlayacaksın. Bak ametal oksijeni fazla. Metal oksijeni fazla. Yani bu asidik özellik gösteriyor. Bu bazik. Nereden anladım? Hocam bak burada sodyumu şuraya yazdık. He, o zaman buradan sodyum bak oksijeni de içine atarsam buradan sodyum karbonat oluşur. Tepkimeyi denkleştirirsen zaten denk olmuş oluyor tepkime. Su çıkartacak burada hidrojen var mı? Yok. O zaman buradan hidrojen çıkmaz. Bak amonyak ne dedik? Hidrojen sevicidir. Hidrojen üzerine alır. NH4. Buradaki klor da gelir buna bağlanır. Su çıkmaya gerek yok. Yani bu bir tek asit baz tepkimesi. Yani su çıkmaz. Bunlardan yalnızca tuz oluşmuş oluyor. Yani 3 ve 4 diyeceğim. Dolayısıyla burada doğru seçeneğim ne olmuş oldu? E seçeneği olmuş oldu sevgili kardeşim. Nasıl gidiyoruz? Bak şimdi aynı mantıkla. Aşağıdaki tepkimelerden hangisi gerçekleşmez? Sana burada mesela ben o yüzden genelleştir diyorum sevgili kardeşim. Bazı şeyleri genelleştirmelisin. Neden diyorum? Bak şimdi beni iyi dinle. Burada mesela sana tepkimeyi sormuyor. Sen burada nasıl anlayabilirsin? Bak ortama H artı veren bir asit. Ortama OH veren bir baz. Tepkime gerçekleşir mi? Evet gerçekleşir. Bak bu zaten demin söyledik amonyak bir bazdı. Bu da ortama H artı veren bir asit. Tepkime gerçekleşir mi? Gerçekleşir. Her zaman asitle baz arasında tepkime gerçekleşir. Asitle asit, bazla baz ya da bazik özellik gösteren bir metal oksitle bir baz tepkime girmez. Anladın mı? Bu yüzden anlatıyoruz bunları sevgili kardeşim. O yüzden de bak bu ortama H artı veren bir asit. Bu metalin oksiti baz. Tepkime gerçekleşir mi? Gerçekleşir. Bak ametalin oksijeni fazla asit özellik gösteriyor. Hatırlarsak COH grubu olunca sondan hidrojen veriyordu. Bu da asit özelliği gösteriyordu. Asit asitle tövbe estağfurullah. Olmaz sevgili kardeşim. Bak metalin oksijeni fazla baz karakteri. Metalin oksijeni var. Fazla olmasına gerek yok. Metalin oksijeni varsa direkt bazdır. Ama ametallerde oksijen fazla olursa asidik özellik gösteriyor. O zaman tepkime olur mu? Olur. Benden ürünleri sormuyor. Gerçekleşmesi soruyor. O yüzden de D seçeneğim burada doğru seçenek diyor ve keyfime bakıyorum sevgili kardeşim. Var mı bir sıkıntı? Geldik bakalım nereye? Geldik bakalım sıradaki sorumuza. Şimdi 9. soruyu birazcık daha büyütelim mi şöyle? Bunlar kısa sorular gibi şöyle birazcık daha büyütebiliriz sanırım. Bak diyor ki yukarıdaki bileşiklerden kaç tanesi sodyum hidroksitin sulu çözeltisidir? Bak sodyum hidroksit. Sodyum neydi? Na. Hidroksit neydi? OH. Dolayısıyla bu nasıl özellik gösteriyor? Baz özelliği gösteriyor. O zaman sodyum hidroksit ile tepkime verebilmesi için ne olması lazım? Asit olması lazım. Ben asitleri arıyorum. Bak suya H artı verir asit.
Ha hocam sodyum sülfat, buna nasıl karar veririz? Bizim şimdi tuzlarımız vardı, hatırlıyor musun? Mesela bunu oluşturan bak şimdi. Bu artı yüklü ya. Bunu oluşturan baz ne? Sodyum hidroksit. Tuzları bitirdik. Şimdi SO4'ü oluşturan asit H2SO4, hidrojenli hali asitti. Bak bu bazı, bu asidi. Nasıl biliyorduk biz? Bu kuvvetli bir baz, bu kuvvetli bir asit. O zaman oluşacak tuz nötr bir tuz. Tamam mı? O zaman nötrse tepkimeye girmez. Bazla tepkimeye girmesi için asit olması lazım. Bu baz olmaz. Bu da tepkimeye girmez. Ha bak, ametalin oksijeni fazla. Asit özelliği gösteriyor. Asitse bazla tepkimeye girer. O zaman bu tepkimeye girer. Metalin oksijenli hali bu bazdır. Bazlar tepkimeye girmez bazla. Yani burada asidik özellik gösteren kim sevgili kardeşim? Aha da bu. Bir de bu asidik özellik gösteriyor. Kaç tanesi dediğinden dolayı doğru seçeneğim de burada. Değil mi? Kaç tanesi? Aynen kaç tanesi dediği için B seçeneğim yalnız iki tanesi olmuş oluyor. Yalnız iki tanesi değil, iki tanesi diyelim. Daha doğru olmuş olur. Bak asit baz tepkimelerinde yukarıdaki metal türleriyle karşılarına verilen metallerin doğru eşleştirilmesi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir diyor. Doğru eşleştirilmeyi soruyor bana. Bak şimdi aktif metaller. Şunlara yazdığımız aktif metal bak. Şurayı biliyorsun, tamam mı? Burası aktif metal. Burada lityum, sodyum, potasyum, magnezyum, kalsiyum yazmışım bak. Burada ne var? Sodyum, potasyum var. O zaman bir ne olacak? B olacak. Bak birin B ile başladığı şu var. Şu var. Başka da yok zaten. Bak yarı soy metaller biliyorduk. Daha pasif, yalnızca oksijenli asitlerle tepkimeye giriyordu. O zaman bakır, gümüş ya da civa olabilir. Bu üçünden biri. Bu da A olmuş oldu. Soy metaller hiçbir asit ya da bazla tepkimeye girmiyordu. En pasif metallerdi sevgili kardeşim ki metaller bazik karakter göstermesine rağmen bunlar en pasif metallerdi. Bunlar da altınla platin diyorduk değil mi? O zaman 1A, 2B, tamam mı? 1A, pardon 1B, 2A, 3C, 4'e de D kalmış oldu. Amfoterlerin kodlaması neydi? Bunların kodlaması da zengin, Pablo, cariyesine beyaz, sandık aldı. Bunlar da amfoter. Bunların özelliği ne? Bunlar hem asit hem baz özelliği gösteriyor. Tamam mı? Dolayısıyla ne olmuş oldu doğru seçeneğim? 2A, 1B, 1B, 2A, 3C, 4'te D olmuş oldu. Yani B seçeneğim doğru seçenek olmuş oldu sevgili kardeşim. Bak geldik güzel sorulara şimdi. Asit baz tepkimeleri soruları en karışık yerler. Senin de en zorlandığın yerler zaten buralar sevgili kardeşim. Tamam mı? Şimdi bak şöyle birazcık küçültebilirim bu kısmı. Bunları çünkü detaylı anlatmak istiyorum. Bu kısımları böyle şey yapmak istemiyorum, böyle anlatıp geçmek istemiyorum. Bak yukarıdaki kaplarda bulunan sulu çözeltilerin her üçüne de yargılarından hangileri doğrudur? A, bu işlemler yapılıyor, hangileri doğru olur diyor. Şimdi bak HI. Hocam bu bir asit değil mi? Oksijensiz bir asit. Bak magnezyum metali demin yukarıda vardı. Bu aktif bir metal. Aktif metaller ne yapıyordu? Asitlerle tepkimeye girdiğinde mesela magnezyum HI asitiyle tepkimeye girdiğinde şu metalle buradaki tuzu oluşturuyordu. Magnezyum iyodür tuzunu oluşturuyordu. Bir de H2 gazı açığa çıkıyordu. Tamam mı? Yani buraya ben magnezyum atarsam açığa çıkacak gaz H2 gazıdır.
1 ve 2 nolu kaplarda diyor bak. 2'ye de aynı şekilde ben 2'ye de magnezyum atarsam magnezyum oksijen oksijensiz fark etmiyordu. H2SO4. Buradan magnezyum sülfat. Magnezyum sülfat artı bak şunlar magnezyum sülfat oluşturur, bir de H2 gazı çıktı. Artı H2 gazı. Yani gaz çıkışı olur diyor. Kaplara gaz çıkışı olur diyor. Doğrudur. Buradan da birinci öncüle göre H2 gazı, buradan da H2 gazı çıkar. Var mı sıkıntı? Güzel. O zaman gaz çıkışı olur mu? Olur. Bak gümüş metali. Bunlar yarı soy metaldi. Yarı soy metal. Bunlar neydi? Bakır, gümüş, civa. Bunlar yalnızca oksijenli asitlerle tepkime giriyordu. Oksijenli asit. Mesela burada oksijen yok. Ben gümüşü buraya atsam buradan tepkime falan olmaz. Tepkimeye girmez. Ama ne diyor? Gümüş metali eklenirse ikinci kapta gaz çıkışı olur. Şimdi evet oksijenli mi? Gümüş evet oksijenli. Oksijen var. Ama buradan H2 gazı açığa çıkmıyor, tamam mı sevgili kardeşim? Bak şunun tepkimesini şuraya yazayım mı şöyle? Şöyle yazayım. Bak gümüş yani yarı soy metaller oksijenli asitlerle tepkimeye girerse buradan gümüş sülfat tuzu oluşur. İnsanın bir şey diyesi geliyor demiştim bak. Şöyle bir H2 gazı açığa çıkıyor diyesi gelir demiştim ama böyle olmuyor. Buradan bir derişik SO3 gazı artı bir de su açığa çıkıyor. Yani oksijenli bir gaz açığa çıkıyor buradan, tamam mı? Dolayısıyla gaz çıkışı olur dediğinden doğru, oksijenli bir asit. Ama mesela bir de olmazdı yani. Bak alüminyum metali eklenirse bütün kaplarda gaz çıkışı olur. Öğretmenim amfoter metaller de aynı aktifler gibi. Ben buraya alüminyum eklersem buradan da H2 gazı çıkar. Yani alüminyum artı HI tepkimesinden, tamam mı? Buradan ne olmuş oluyor? Al HI tepkimesinden asitin içerisine yazdım. AlI3 bak alüminyumlu iyot artı H2 gazı çıktı. Yine aynı şekilde bu da aktif metal gibi düşüneceksin. Yani alüminyum artı H2SO4'ten tam alüminyum sülfat şuraya yazayım şöyle. Al 2SO4 3, tamam mı? Tuzu oluşur bak. Bu 3 artı 3A grubunda bu 2 eksi olmuş oluyor. Sülfat 2 eksi, çaprazlama yapıyorum, bunu yazıyorum. Buradan H2 gazı açığa çıkar. Artı H2. Öğretmenim metaller bazik karakterli ama şu baz, bu bazda alüminyum nasıl tepkimeye girer? Girer sevgili kardeşim, çünkü alüminyum neydi? Amfoter. Zengin Pablo caresine beyaz sandık aldı. Aldının AL'si. Yani amfoter olduğu için tepkimeye girer. Buradan da alüminyum sodyum hidroksitle tepkimeye girdiğinde şöyle bir şey oluyor. Sodyum, sodyum, alüminyum oksit artı yine H2 gazı açığa çıkıyor. Tamam mı? Yalnızca yarı soy metallerden farklı gaz açığa çıkıyor. Bunlardan ne çıkıyordu? Yarı soy metallerin oksijenli asitlerle tepkimesinden buradan şu aşağı yazmıştık. Buradan oksijenli bir gaz açığa çıkıyor ama diğer bütün tepkimelerden H2 gazı da açığa çıkıyor. Dolayısıyla alüminyum metalini ben atarsam hepsinden H2 gazı açığa çıkartır. Doğrudur. O zaman doğru seçeneğim E seçeneği demiş oldum. Bak farkındayım. Şimdi sen konu anlatımını dinlemediysen burada anlamamış olabilirsin ama konu anlatımlarında bu tepkimelerin hepsini sana çok detaylı anlattım sevgili kardeşim. Aman ha aman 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 aman. Sakın. Olmaz öyle, tamam mı? Bak.
Ben sana bir tane sorunun cevabını direkt vermek istiyorum. Boğazlarda gitti bu arada hafiften. Bak aşağıdaki tepkimeler uygun koşullarda gerçekleştirildiğinde hangisinde açığa çıkan gaz diğerlerinden farklıdır? Neydi? Yarı soy metaller oksijenli asitlerle ne yapıyordu? Oksijenli gaz açığa çıkartıyordu bak. Yarı soy metaller neydi? Bakır. Bak bakır, gümüş ve civa. Bunlar yalnızca ne yapıyordu? Oksijenli asitlerle tepkimeye giriyordu. Ve oksijenli bir gaz açığa çıkartıyordu bak. Buradan ne olmuş oluyor? Bak aktif metal asit tepkimesi bak. Sodyum sülfat. Bu artı bir, şu sülfat kısmı eksi 2 yüklüdür. Yani buradan Na2SO4, geriye de şu hidrojen kısmı artı H2 olarak çıkar. Bak kalsiyum klorürü çıkacak. Kalsiyum 2A grubundadır. Klor 7A grubunda eksi 1 yük alır. CaCl2 şu hidrojen H2 gazı olarak açığa çıkacak. Hep H2 gazı. Bak bu kalsın. Bak potasyum aktif metal, potasyum nitrat bu artı 1. Şu nitrat komple eksi 1. Çaprazlama yaptım. KNO3 artı H2 gazı dedik. Bak H2 gazı açığa çıktı. Hocam amfoter metallerden de böyle oluyordu. Bak amfoter metal baz. Normalde metaller bazlarla tepkimeye girer mi? Girmez. Ama zengin Pablo'nun zengini. Yani bu amfoter. Amfoter metaller asit gibi davranabiliyordu. Buradan da bak sodyum çinko oksit yine H2 gazı açığa çıkar dedik. Ama bu tepkimeden eğer ben şunun derişini kullanırsam sevgili kardeşim bak gümüş nitrat oluşur. Hatta şöyle dedim, demin anlattım bak gümüşle nitrattan sonra lan bir H2 gazı çıkar diyesi geliyor ama şu kısımdan devam ediyorum. Şöyle oluyor. Bu NO3 ya, bunun NO2 oksijenli bir gazı açığa çıkıyor. Artı bir de su açığa çıkıyor. Yani farklı bir gaz C. Direkt bu soruyu ben şimdi anlatmak için uzattım. Sen farklı bir gaz dediğinde şu üçünü ara. Tamam, şu üçünü gördüğünde o zaman sorunun cevabı o olmuş oluyor sevgili kardeşim. Nasıl şimdi? Güzel gidiyoruz herhalde. Güzel. Şimdi bu tepkimelerle alakalı sanırım 13. soru son soru. Bu sorumuzla birlikte bu videomuzun sonuna geleceğiz. Tamam mı? Ondan sonraki kısımda da hayatımızda asit ve bazlar ve tuzlarla alakalı bir soru çözümümüz daha var sevgili kardeşim. Onun ardından asitle baz serüvenini artık bitiriyoruz. Soru çözümünü de görüyorsun. Bak şimdi yine bak güzel soru. Yakışıklı, hacim, dinamik bir soru. Bak şimdi. Değil mi? Soru dediğin nasıl olur? Yakışıklı, hacim, dinamik olur. Tıpkı bu soru gibi. Dayıya selam olsun. Bilenler bildi, anlayanlar anladı. Çok seviyorum onu. <laughs> Allah'ım ya. Bazen böyle çok komik ülkede yaşadığımızı hissediyorum ya. Gerçekten böyle hani. Değil mi? Şey gibi, gibi senaryosu gibi yani. Gibi'yi izliyorsunuz mu? Gibi. Böyle çok normal gibi ama saçma gibi de. Gibi yani hani değil mi? O izlemeyenler izlesin diyeceğim ama sen izleyebilirsin ya, tatile giriyorsun. Sınavlarına çalış. Belki izleyebilirsin yani, hani tavsiye ederim.
Bak şimdi aşağıdaki kaplarda üzerlerinde belirtilen katılar ilave edilmektedir diyor. Buna göre kaplarda açığa çıkacak. Aha kaçırmışız bak buraya o kadar kontrol ettik. Olan gazlar hangi seçenekte doğru verilmiştir? Aha burada bir tek senin bilmediğini ne biliyor musun? Yani aslında biz bunları konu anlatımlarına tabii ki anlattık. Dedik ki asitler karbonat içeren tepkimelerle tepkime girince karbonat içeren tuzlarla tepkimeye girdiğinde karbondioksit gazı açığa çıkar dedik, tamam mı? Bak asit karbonatlı bileşik. Bu asitle bazların genel özelliklerini anlattık bunu. O zaman H2SO4 artı CaCO3'ten ne çıkar biliyor musun? Bak kalsiyum sülfat bir kere bu Allah'ın emri her şeyde olduğu gibi bu çıkar. Karbonatı gördüğünde bu tepkimelerden karbondioksit gazı yine su çıkartacaksın. Yani birincisinden ne çıkıyormuş gaz olarak? Karbondioksit gazı çıkıyormuş. Artık gerisi bildiğin gibi bak bu metal, bazik karakterli asit. Bu aktif bir metal. Aktif metallerde fark etmiyordu hocam. Hep H2 gazı çıkıyordu, tamam mı? Oksijen oksijensiz de fark etmiyordu. Bu tepkimeyi de yazalım. Bunu da şuraya yazalım. Sodyum artı H2SO4. Bak bir mantığı var. Sodyum artı 1 sülfat eksi 2. Sodyum sülfat oluşur buradan yani. Sodyum sülfat çaprazlamayı yaptım. Artı buradan H2 gazı açığa çıkar. Yani buradan ne çıkacakmış? H2 gazı çıkacakmış. Öğretmenim yarı soy metal bakır, gümüş ve oksijenli gaz açığa çıkacak. Bak derişik demiş. Ne yapıyorduk? SO4 ya. O zaman buradan ne diyeceğim ben? Bakır burada bakalım şöyle bir sevgili kardeşim. Bak şimdi. Bakır bak bakır yarı soy metal. Geldim şuraya. Bakır artı H2SO4. Şöyle demiştik. Bak bakır sülfat bir çıkar. Bakır sülfat ama bunlar yarı soy metal olduğundan H2 değil de şu SO4'ün SO2'li hali bir de su açığa çıkar diye söylemiştik. Yani SO2 gazı buradan açığa çıkacaktır. Ne olmuş oldu? Buradan da oksijenli gaz yani. Gazı açığa çıktı bak. Ne oldu? Karbondioksit H2 SO2. Karbondioksit H2 karbondioksit H2 SO2. Yani doğru seçeneğim D seçeneği der ve bu kısımda kalırım bak. Tam bak bakalım nerede kaldığımıza. Tam bak bakalım. Ben videoyu ikiye böleceğim. Uzamasın yani 28 dakika ideal bir süre. Bak tam şu kısımda kaldık. 14. soruda kaldık. Şöyle seninle birlikte 2 sayfa tam 14 tane soru çözdük sevgili kardeşim. 13 tane sorusu çözdük. Umarım senin için faydalı bir video olmuştur. Dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.